Albay Osman Saygılı, Karaman İl Jandarma Komutanı. Karaman İl Jandarma Komutanlığı ziyaretinize hazırdır Sayın Valim. Sol.
Hüseyin Mehmet Aday Asayiş Şube Müdürü. Sol. Hüseyin Murat Yazıcı, Merkez İlçe Jandarma Komutanı. Sol.
Nasılsınız?
Sol.
İl Emniyet Müdürü Mehmet Turhan, Emniyet Müdürlüğümüz, üç Emniyet Müdür Yardımcısı, on beş Şube Müdürü, bin on iki personelle emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim.
Sol. Sol. Emniyet Müdürü Yardımcısı İbrahim Akgüzel, arz ederim Sayın Valim.
Emniyet Amiri Muhammed Ergin, arz ederim Sayın Valim.
Hey, come and that's Genki. Tupac.